Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün ülke genelinde başlatmış olduğu KARDEŞİN ISINIR DÜNYA ISINIR isimli yardım projesi, İdlib'de zor şartlar altında yaşayan insanların kış aylarını rahat geçirebilmeleri için toplanan kıyafetler Afrin'e yollandı.
Malzemelerle İdlib'deki genç kardeşlerimize, çocuklarımıza ve ihtiyacı olan tüm ailelerimize yardım kampanyası düzenledik. Projemizin ismi KARDEŞİN ISINIR, DÜNYA ISINIR Projesi.
81 ili kapsayan KARDEŞİN ISINIR DÜNYA ISINIR isimli yardım projesinde lojistik merkez olarak belirlenen İskenderun Gençlik Merkezi, toplanan yardımların gönderildiği, tasnif ve kolileme çalışmalarının Gençlik Merkezi personelleri ve gönüllü gençleri tarafından yapıldığı bir merkez üssü olarak belirlenmişti.
Ahmer adıyla başlayıp daha sonrasında şimdi Kızılay olarak devam etmekteyiz ve bu toplumu temsil eden, bu toplumun içinden çıkan bir kurumuz. Depremde, selde, geçen burada Hatay'da olduğu gibi orman yangınlarında
Şu ana kadar pek çok ilden gelen yardım kolileri ayrıştırılarak Kızılay Yardım Tırı'na toplamda 704 koli olarak yüklenip İdlib'e doğru uğurlandı.
evlatlarımıza çok teşekkür ederiz.
İskenderun Gençlik Merkezi'nden yola çıkacak olan yardım tırını uğurlama törenine İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Hatay Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Şensöz, Kızılay Hatay Şube Başkanı Kudret Özbakış, Kızılay İskenderun Şube Başkanı Recep Sivri, Belen Kızılay Temsilcisi Abdurrahman Özdemir ve Hatay Gençlik Merkezi Müdürleri gibi pek çok protokol üyesi katıldı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin neler yapabileceğinin, neler yaptığının iyi bir göstergesi diye düşünüyorum bunu. Yan tarafımızda kardeşimiz üşürken biz bu üşümeyi kabul etmiyoruz. Kardeş ısıtmak için dünyanın ısındığını düşünüyoruz. Ama bunu yaparken yine devlet olmanın, birlikte olmanın en güzel örneği, evet, Kızılay kendi üzerine bunu İdlib'de götürüp dağıtması konusunda bütün koordinasyonu devraldı. Ben burada Recep Bey ve personeline çok teşekkür ediyorum. Yani bizimle beraber her konuda, her noktada ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Kızılay Genel Merkezi ve Sayın Genel Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten İskenderun'a çok hassas davranıyorlar. Arkadaşlar mesela burada el örgüsü çocuk bütün Türkiye'den gelen el örgüleri ayrılmış. Yan tarafta yetişkin erkek ayakkabısı. Bu tarafta kişisel bakım, bez, buradaki ayakkabılar üzerine sıralı koyulmuş. Bunlar İdlib'de. Kadir Bey bunu dağıtacak. Evet, evet. Ya
Ayrıca uzaktan bağlantı ile törene katılan Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü Emre Topoğlu da tüm katılımcılarla sohbet ederek destek veren herkese teşekkür etti.
şu tırımız Sayın Genel Müdürüm. Evet arkadaşlar. Şöyle bak bizim şöyle. Hadi arkadaşlar. Allah yolunuzu bahtını açık etsin.
Tırımıza yerleştirsinler.
Evet, önce biz kapatıyoruz, ondan sonra sizinki. Hadi hayırlı olsun. Sana emanet kardeşim.